Dostlar merhaba. iki bin yirmi üç L G S'yi geride bıraktık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Her sene olduğu gibi bu sene de tabii ki zordu. Yani zor demek şöyle, soruların zorluğundan değil. Malum süreç, sınav süreci, bir yerleştirme stresi, sıkıntısı. Öğrenciler için, veliler için, bizim için çok bir şey değişmiyor. Yani biz işimizi yapmakla mükellefiz sonuçta. Fazla uzatmadan tercihlerle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Yüzdelik dilimlerin ne kadar oynadığıyla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Puanlamalarla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki e, geçen yıl yapılan L G S belki beş yılın en güzel L G S'siydi. Yani çalışan çalışmayan, işte başarılı başarısız öğrenciyi böyle noktasına virgülüne kadar e, ayırt edebilen bir sınavdı. Gerçekten çok takdir ettiğimiz bir sınav oldu. E, bu sene malum deprem sebebiyle ikinci dönem konuları olmayınca e, yani herkes soruların zor geleceğini bekliyordu ama bakan çok zorlamayacağız şeklinde bir ifade kullandı. Eğer e, ben kendi düşüncemi burada paylaşmak istiyorum. E, eğer bir sıralama sınavı yapıyorsanız, bir sıralamayla ilgili bir sınav yapıyorsanız bunun e, kolay veya zor yapamazsınız. Sonuçta öğrencileri sıralayacaksanız sabit ölçme değerlendirme kriterlerine göre bunu yapmak zorundayız. Yani sınavı zor yapmak veya kolay yapmak öğrencilerin menfaatine olan bir durum değil. E, tek menfaat e, başarılı veya çalışan öğrencinin ve çalışmayan öğrencinin, başarısız öğrencinin diyelim, bunların ayırt edilmesi. Yani siz e, yani biz bu sene sınavı kolay yapacağız diyerek e, gerçek bir sınav yapmış olmazsınız. Çünkü L G S bir sıralama sınavı sonuçta. O yüzden ben açıkçası e, M E B'in bu sene yaptığı sınavı beğenmedim. Şöyle diyeyim, yani şöyle anlatayım arkadaşım. Yani on beş tane kitap bitirmiş adam. Ya bunun fotokopileri vesaireleri, işte M E B'in verdiği kitaplar, yani yirmiye yakın böyle dizdikleri zaman görüyorsunuz zaten. yirmiye yakın kitap bitirmiş. E, yani bir tarafta yirmi tane kitap bitiren bir insanla beş tane kitap bitiren, o da mecburen aldıkları kitaplarla aynı seviyeye koyuyorsak eğer, aynı seviyede çıkıyorsa, e demek ki bu sınav sınav görevini görmemiş demektir. Biliyorsunuz ölçme değerlendirmede sınavın kriterleri vardır. İşte geçerliliği vesairesi. Yani amacına uygunluk denen bir madde vardır. Bu amacımıza uymadı açıkçası. Yani bu bizim için, sadece bizim için değil, herkes için böyle. Sadece e, şahsi olarak bir fikir beyan etmiyoruz. Neyse, fazla sıkmadan tercihler ve yüzdelik dilimler hakkında bir şeyler söyleyelim. Bu arada geçmiş bayramımız da mübarek olsun. Bugün, yarın ayın üçü ve tercihler başlayacak. Önce bir hususu belirtmek istiyoruz. Hangi lise iyidir, hangi lise kötüdür? Şimdi yani bunun açıkçası net bir cevabı yok. Yani şu lise iyidir demek o liseye karşı bir saygısızlık. Yani şöyle saygısızlık, Yani sonuçta atıyorum oranın beş tane matematik öğretmeni var değil mi? Diyelim ki bunların dört tanesi pamuk gibi insanlar ama bir tanesi kıl. E o kıl adam senin çocuğuna gelip matematik hayatını karartabilir. Ki benim lisede fizikçimde mesela, ismini söylemeyeyim daha hala hatırlıyorum ama e, fizik dünyamı mahvettiği gibi. O yüzden yani şimdi diyor ki teyzemin oğlu diyor şu okula gitti diyor çok memnundu diyor. Amcamın kızı diyor şu okula gitti diyor memnun değildi diyor. Yani bir okulu kıyaslayabilmek için birkaç kişinin fikri bence e, yani yeterli değil. Şöyle ki şunu söyleyeyim yani. İnsanlar Ankara Fen'e gidip de tıp kazanabiliyorken Aydınlık Evler'e gidip de tıp kazanamıyorum diye düş söyleyeyim ben size. Tabii ki ortam çok önemli elbette amenna ama böyle puanlamaları birbirine yakın olan okulları değerlendirirken böyle birkaç kişinin söylediği kriterler bence baz alınmamalı. Sonuçta e, şöyle de düşünün. beş matematikçisi var. dört tanesi çok cins. Bir tanesi şeker gibi bir adam. Yani size ilham veren bir adam. E, o size de denk gelebilir. Veya orada idareciniz çok kıl olabilir. Veya arkadaş ortamınız kötü olabilir, iyi olabilir. O yüzden e, bakacağımız tek şey var. O da bir yüzdelik diliminiz, iki de konumu. Eğer e, yakınsa birbirine tabii ki konumu yakın olanı seçmek daha makul bence. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Buradaki hiç söyleyeceğim sadece benim fikirlerim. Hocam sizin dediğinizi yaptık ama pişman olduk diyemezsiniz. Bu benim fikrim. Sonuçta katlanacak olan, bunu uygulayacak olan, yapacak olan, karar verecek olan e, sizsiniz. Biz sadece fikrimizi söyleriz. İki okulda e, yüzdelik dilimleri birbirine çok yakın ve ikisini yazabiliyorsanız e, şunu diyebiliriz gayet makul. Sonuçta dört yıl gideceksiniz. Hazırlık varsa beş yıl. E, ulaşımı dikkat edin demek gayet makul. Fazla sıkmıyorum arkadaşlar, sıkmayın arkadaşlar. Şimdi bu sene M E B e, şeyleri açıklamadı. Ders katsayılarını açıklamadı ama ben e, öğrencilerin netleriyle bakarak şöyle bir kendimce, tabii bu kesin doğru diye bir şey yok. Şöyle bir istatistik çıkardım. İnşallah ekrana geliyordur. Evet, bu benim kendi yaptığım, ya resmi bir açıklama vesaire yok. Öğrencilerin puanlarına göre yaptığım bir çıkarım arkadaşlar. Şöyle yıllara göre hangi dersin? Diyeceksiniz ki hocam sözeli niye saymadınız? Açıkçası çok fazla öğrencinin sonuçlarına bakmam gerekiyordu onun için. Yani Türkçe matematik feni fullemiş olması lazım ki diğerlerini ben hesaplayabileyim. Bu benim yaptığım bir iki bilinmeyen denklem kurarak yaklaşık tabii ki. Bunlar doğru da olmayabilir arkadaşlar ama e, sanırım öğrencilerden aldığımız izlenimlere göre bunlar yaklaşık gibi geliyor. E, burada tabii ki dikkat çeken bakın işte matematiğin iki bin yirmiden sonra e, gitgide katsayısının gerilemesi, bayağı bir gerilemesi. Yani Türkçe ve fendeki artışı da kendinizde görüyorsunuz. Ya ben de diyorum ki yani bu böyle kalacaksa hep böyle kalsın. Atıyorum iki bin yirmi dört L G S'si için yetkililer desin ki biz buna göre bir sınav yapacağız desin. Öğrenciler ona göre hazırlansın. Şöyle bir şey oldu yani matematik kazanmayanlar, matematik çalışmayanlar daha karlı oldu gibi bir şeye döndü bu iş. Yani her sene belirleyici olan ders olurken Yani benim kastettiğim şu arkadaşlar burada. Türkçe ve fenin zorluğundan benim bir şikayetim yok. Elbette ki zor olmalı. Bir, bir, bir nebze öğrenciyi elemeli. Ama e, matematiğin eleyiciliği yoktu. Kusura bakmasınlar. Bu benim düşüncem. Evet, e, fazla uzatmaya gerek yok bu kısmında galiba. Devam ediyorum. Şurayı hatta bir kapatayım ben de fazla zamanınızı çalmadan. Evet, görüntüyle beraber olunca biraz kasma yapıyor maalesef. Şurayı kapatayım. Evet. Nereden başlayalım? Önce bir yerleştirmelerin nasıl yapılacağından bahsedelim. Evet, kılavuzdan bahsedelim. Şöyle ekranımızı paylaşalım. Ekran biraz. Sen neden kasıyorsun? Beklettiğim için kusura bakmayın. Bilgisayar biraz kasıyor maalesef. Ben görüntümü kaldırsam da öyle konuşsam nasıl olur? Evet, kasmayı başka türlü engelleyemeyeceğim. Sonuna doğru tekrar yüz yüze görüşürüz. Ben görüntümü kaldırayım. Bu kasma benim başımı ağrıtacak. Evet dostlar. <clears throat> M E B'in yayınladığı kılavuz bu şekilde görüyorsunuz. Bizim için şurası önemli. üç ile hatta yazıda alsak mı şuradan? Evet, bizim için önemli olan şu kısım şimdilik üç on dokuz Temmuz birinci yerleştirmeleri yapacağız. Yarın pazartesi gününden itibaren başlıyor. Buralara geçiyorum. Sonra nakiller vesaireler, onları takip edersiniz. Zaten bunda sizi yormaya gerek yok sanımca. Evet, yirmi dört Temmuz'da sonuçların açıklanacağını e, söylüyoruz. Diyorlar ki hocam biz başka şehirdeyiz, tercihi nasıl yapacağız? E, bulunduğunuz yerde bir Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı herhangi bir ortaokula gidip tercihlerinizi, tercihlerinizi orada da yapabilirsiniz. E, kendi okulunuzda olması gerekmiyor. Bunu özellikle belirtiyorum. E, görüyorsunuz. Şu kendi buradan yazarak göstereyim, belki inanmayanlar olur.
E, e-okul üzerinden yapıp oraya onaylatmanız gerekiyor ortaokul müdürlüklerine. İlle de kendi okulunuz olması gerekmiyor. Evet, üç tane yerleştirme var dostlar. Bu yerleştirmelerden biri yerel yerleştirme. Yani mahallenizdeki e, okul seçimi. Hocam biz bunu seçmek zorunda mıyız? Ben sonuçta sınavla girmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bunu seçmek zorundasınız. Bu e, buradan beş tane tercih yapmak zorundasınız. Bunu yapmadığınız zaman diğer tercihler size açılmayacak. Evet. Hocam biz yerel yerleştirme ile mahallemize yakın olan bir okulu seçtik. Ancak oraya kaydımız kesinlikle olur mu? Arkadaşlar öncelikle sizin ikametgahınıza, adresinize bakıyorlar. Eğer diyelim ki kontenjanı kaç kişi? yüz yirmi kişi. yüz otuz kişi başvurdu. on kişi nasıl eliyorlar? Bir, önce ikametgaha bakıyorlar. İki, sonra okul başarı puanlarına ve devamsızlığa da bakılıyor. Haberiniz olsun. Şöyle yere yerleştirme yapılırken üç tane ekran gelecek karşınıza. Yeşil, mavi, kırmızı, uygun, orta uygun, komşu veya uygun olmayan şeklinde buradan tercih yapmak zorundayız. Burada geçtik. Evet, asıl puanla girecek okullar için de on tercih hakkınız var. Bir de pansiyonlu okullar için de beş tercih hakkınız var. Zaten konumuz da merkezi yerleştirme olacak asıl. Evet, sonra da nakiller gelecek tabii ki. Nakillerde ne yapacaksınız? Bakın onu da söyleyelim. Ee, okul en fazla üç, yerel yerleştirme için üç, pansiyonlu için üç okul tercih yapabileceksiniz. Eğer siz L G S puanınıza girecekseniz şöyle aklınızda kalsın. üç tane okul seçme şansınız hala var. Ya hocam ben bana bir yer geldi, sonra tercihte bulunabiliyor muyum? Evet, bulunabiliyorsunuz. Eğer oraya gidip kaydınızı yaparsanız zaten sonra kayıt sonrasında yapamıyorsunuz. Bunlar daha ileriki aşamalar olduğu için bunları ben e, geçmek istiyorum dostlar. Elektronik ortamda e-okul üzerine yapacaksınız ve yerleştirmeleriniz olacak bu şekilde. Özetleyelim, ille de kendi okulunuza gitmeniz gerekmiyor. Tatildeyseniz eğer e, bulunduğunuz herhangi bir ortaokula gidip oradan da onaylattırabilirsiniz dostlarım. Evet, birinci aşama böyleydi. Herhalde buradaki sorunları herhalde hallettik. Hocam artık konuya mı gelsen diyorsunuz, diyorsunuz, değil mi? Diyorsunuz, diyorsunuz. Şu ekranımı, güzel yüzümü bir daha kapatayım. Nazar falan değmesin. Ekranı, hadi ekran seni bekliyorum. Kapat, çay içeceğim bak. Evet, kapandı.
Oh, güzelmiş çay da. Kendim demledim. Evet arkadaşlar, bugün e, şöyle diyelim. Açıkçası size verecek güzel haberim var desem yalan olur. Maalesef güzel haberlerim yok size. İsterseniz önce kontenjanlarla başlayalım. En kritik şeyle. Biz önce yüzdelik dilimleri bekliyorduk. Yüzdelik dilimlerle yeterince şok olduk. Sonra dedik ki belki dedik kontenjanlar açık, açıklandığında bu sayı değişir dedik. Ama gel gelelim kontenjanlar da bizi hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Ee, şöyle ekrana tekrar kendimi vereyim. İşte maalesef arkadaşlar kontenjanlar bu şekilde ekranda görüyorsunuz. Ankara Fen, Pursaklar Fen'de kontenjanla bir değişiklik yok. Biz şöyle üç yılı beraber götürdük ama Atatürk Anadolu isteyen arkadaşlar üç yüz altmış kişi alırken her sene bu sene üç yüz otuza düştü. Keçiören Fen'i düşünen arkadaşlar yüz elli iken yüz seksen oldu Keçiören Fen. Yeşille gösteriyorum bakın. Diğerlerinde bir değişiklik yok. Cumhuriyet Fen yanlış taramışım. Aa, Cumhuriyet Fen'i kırmızı yapmam lazımmış. Şurayı yanlış yapmışım. Cumhuriyet Fen'i isteyecek arkadaşlar da yine aynı şekilde otuz kişilik daha az bir kontenjan açıkladılar. Hocam diyeceksiniz ki e, normalde işte kontenjanları açıkladıkları zaman arttı diye gösteriyorlardı. Evet gösteriyorlar ama bu e, yani Ankara'da Keçiören'in e, Çankaya, Yeni Mahalle bu tarafları bağlayan okullar bunlar. Yani atıyorum e, işte Manisa'daki açılan bir okulun bana bir faydası yok. Antalya'daki okulun bir bana faydası yok. İstanbul'da yeni açılan bir fen lisesinin bana faydası yok. Bize faydası olacak okullar Ankara'daki şu okullar, kontenjanlarda önümüzde. Şöyle Gazi Anadolu'da bakıyoruz, bakın yüz yetmişten üç yüz altmışa çıktı. Ben bunları niye atlamışım acaba? Evet, iyi, şimdi daha yeni fark ediyorum. Ee, şöyle tek tek yavaş yavaş Binnaz Ege'yi tercih edecek arkadaşlar otuz kişilik daha az alacaklar. Ha, bu sene e, L G S'ye yeni girecek olan arkadaşlar kontenjanların bir tık artacağını bekleyebilirler. Çünkü e, malum biliyorsunuz e, bu altmış altmış altı aylıklar bu sene mezun oluyor artık. Onlardan dolayı belki kontenjan arttırımı olabilir. Bilmiyorum. Olabilir. Evet, devam edelim. Buraya baktınız herhalde. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru inmek istiyorum. Vecihi Hürkuş isteyecek arkadaşlar. Çok üzgünüm sizin için. Çok talep var biliyorum oraya. altmış öğrenci daha az alacak. Ama Ayrancı Anadolu isteyen arkadaşlar doksan öğrenci daha fazla alacak. Şurada yeşille belirtmişim. Diğerlerinde çok bir değişiklik yok. Yani öğrencilerin ağzından duyduğumuz okullarda kontenjanların düşmesi de açıkçası üzdü bizi de. Ankara Lisesi'ne gidecek arkadaşlar yine otuz kişilik bir Kontenjan daraltması var. Pursaklar Ay Yıldız'ı arttırdılar. Bu okul daha da yani geçen sene sekiz altmış üçle alıyorsa bu sene sekizin yedi buçukları da görebilir maalesef. Fatih Anadolu doksan öğrenci bir yerden az alacak. Keçiören Sosyal Bilimleri tercih edecek arkadaşlar otuz, görüyorsunuz kontenjan arttırımı var. Çaktırmadan çay içeyim ben. Evet, şöyle yavaş yavaş ilerletiyorum. Çubuk Yıldırım Beyazıt'ı arttırmış. Diğerlerinde herhangi bir şey değişiklik yok. Ben siz okursunuz diye tek tek okumuyorum hepsini. Başka Gazi, Demet Evler, Sincan Anadolu. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Okullarınıza kendiniz de bakabilirsiniz. Ben tek tek okumayayım. Bakın iki yüz doksan puana kadar almışım ben zaten Ankara'yı. Evet. Kontenjanlar bu şekilde özetle. Bunları rahatlıkla her yerden ulaşabiliyorsunuz. E-okulunuzda da var zaten arkadaşlar. Yani hocam hızlı geçtiniz, yavaş geçtiniz diye bir şey söylemeyin. Şu baş kısmı bir daha göstereyim. Atatürk Anadolu otuz öğrenci daha az alacak. E, Keçiören otuz öğrenci fazla alacak. Cumhuriyet Fen otuz öğrenci daha az alacak dostlar. Bir de Binnaz Ege otuz öğrenci az alacak. Bir daha söylüyorum. Hürkuş'ta gene e, altmış öğrenci daha az alacak dostlarım. Evet, bu bölümü de bitirdik. Geçelim hocam artık neyle neye yerleşiriz? Biliyorum onu soruyorsunuz. Ona geleceğim dostlar, ona geleceğim. Dedim ya bugün size çok güzel haberlerim yok maalesef. Evet, burayı da kapatalım. Evet. Asıl önemli olan yere gelelim arkadaşlar. Yüzdelik diliminize göre neresi gelir, neresi gelmez diye soruyorsunuz. Evet. Şöyle bir ekran. Ben de çıkayım şuradan. Arkadaşlar Ankara Fen'le başlayalım bakın. Ankara Fen'in iki bin en alttakiler e, iki bin on dokuz, sonra iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki şeklinde gidiyor. Bakın e, sıfır sıfır yedi ile sıfır on bir arasında. Bir de şunu soruyor arkadaşlar. Bu senenin yüzdelik dilimleri niye açıklanmadı diye. Bu senenin yüzdelik dilimlerini bu sene öğre-, giren öğrenciler belirleyecekler. Yani bu sene iki bin yirmi üçte giren arkadaşlar seneye için bir iki bin yirmi üçün yüzdelik dilimini oluşturacaklar. Yani siz tercih yapıp sizin tercihlerinize göre belirlenecek.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar Ankara Fen'in e, yüzdelik dilimlerindeki oynamalara bakın. Şimdi Cumhuriyet Fen. Şöyle ben şöyle şu gözle bakıyorum. En düşük kaç, en yüksek kaç diye bakıyorum. Cumhuriyet Fen bir on üç en düşük, en fazla bir altmış altı. Demek ki bu aralıkta her şey olabilir diyelim. Keçiören Fen mesela. En düşük bir kırk iki, en yüksek iki on dokuz. Yani o zaman bizim beklentimiz de şöyle olmalı. Demek ki yani bu aralığa yakın değerler çıkmalı. Sonuçta bunlar puan değil. Bunlar zaten e, hali hazırdaki sıralamalar. Yani atıyorum e, yüzdelik diliminiz yüzde üç ise tabii ki Keçiören Fen'i yazabilirsiniz. Ancak gelmeme ihtimalinde yüksek olduğunu şurada görüyorsunuz zaten. Çünkü bir kırk iki ile iki on dokuz arasındaymış. Ha yazılmaz mı? Elbette yazılır. Yani sonuçta on tane tercih hakkın var. Sen bunun beş tanesini yüksek tercih edeceksin. Hatta altı tanesini e, yüksek tercih edeceksin. dört tanesini de düşükten tercih edeceksin elbette ki ama yani şu beklentiye girmemek, yani ben e, kesinlikle gelir diye bir şey denmez. Görüyorsunuz, kendiniz de görüyorsunuz. Biz Beypazarı'nı geçtim. Bu niye atlamış böyle? Evet. Fethi Maçkutu geçtim. Güdülü, Kalecik, Nallıhan, Polatlı. Pursaklar Fen. Pursaklar Fen'i isteyen arkadaşlar. Buraya dikkat etsinler. Bakın sıfır elli dokuz ve sıfır yetmiş beş aralığında gidiyor. Yani yüzde bir ile bile hiç almamış. yüzde bir ile bile hiç öğrenci almamış Pursaklar Fen. Yani yüzde bir aldıysan elbette ki tercihini buraya, buradan yana yapabilirsin. Sıkıntı yok. Yani ama e, alabileceği aralıkta bu şekilde. Şerefli Koçhisar'ı geçtim. Kahraman Kazan, Altındağ, Yıldırım Beyazıt, Çankaya, Aziz Sancar bir nokta yirmi yedi ile aldı. E, şurayı da bilmiyoruz. bir nokta yirmi yedi bu sene de yine o civarda olur herhalde. Mamak, Sincan, Yeni Mahalle, Yeni Mahalle Fen. yüzde ikilerle almış. Evet. Keçiören'dekiler merak ediyordur ama niye burada Keçiören Fen yok? Hepsini almamışız. Evet. Bir de diğerini açayım o zaman. <coughs> Burada dört yıllık yok arkadaşlar da. iki yıllık var. Ee, şu kırmızı yeşiller inşallah yine yanlış hesaplamamışımdır. yüzde bire ve yüzde bire yakın olan kısımları ben kırmızı yeşili almıştım. Ee, şöyle okulları görüyorsunuz. Ee, işte Cumhuriyet Fen aradaki fark sıfır on sekiz kadar. Şöyle göstereyim. Gazi Anadolu mesela iki sıfır dört, iki seksen üç oynama miktarı sıfır yetmiş dokuz kadar bir şey oynamış. Hadi bir, bir daha oynamış olsa diyelim bu. Yani zor ihtimal tabii ki bu yüzdelik dilimlere göre. Yani yüzde üçler falan olur.
Ankara Atatürk. Arkadaşlarım Ankara Atatürk üç on dokuz, üç on dört. Aradaki farkı görüyorsunuz. Demek ki alacağı yerde işte üç üç buçuk aralığında bir şey alacaktır. Bu da öğrencilerin tercihlerine göre tabii ki. Aselsan'da bir e, düşme var ama Aselsan'ın iki tane var. İkisi birden düşmüş. Daha az tercih edilmiş. Ömer Tarman yine şuradaki yüzde, siz şunlara bakın arkadaşlar. Şu aradaki ne kadar oynadığını gösteriyor. Mesela Hacı Ömer Tarman'ın bir kırk dört oynaması var. Bakın görüyorsunuz. Bayağı çok oynamış. Yani e, üç elli dört alırken dört doksan sekize gitmiş. Hangisi iki bin yirmi ikide? Evet şu. Vecihi Hürkuş dört elli üç ile alırken geçen sene beş yirmi beş ile almış. Yani demek ki yüzdelik dilimi yüzde altı buçuğa kadar olan arkadaşlar burayı tercih edebilirler. Gelmek, gelme ihtimali evet zor ama atıyorum yani yüzde yedi sekizlerde Vecihi Hürkuş'un gelme ihtimali e, zor ama tercih edilmez demiyorum. Bakın yanlış anlaşılmasın ne olur. E, adamların aldığı aralık bu. Yani Tevfik İleri, yine Ayrancı bir puana yakın oynamış. Yüzde bire yakın oynamış. Şöyle göstereyim. Aydınlık Evler, Aydınlık Evler altı yirmi bir iken geçen sene yedi otuz bir ile almış. Yani siz e, yüzde sekiz ile burayı, yüzde sekiz buçukla burayı çok rahat tercih edebilirsiniz. Ha gelmeyebilir amenna ama e, bakın aralığı bir nokta bir ya. Hadi bir bir nokta bir daha oynamış olsa sekiz buçuklara doğru gelir. E, yani tercih edilebilir ama işte adam bu aralığa dikkat etmek lazım. Yani yığılmayı herkes bekliyordu da böyle bir yığılmada açıkçası kimse beklemiyordu. E, Ay Yıldız e, beni şaşırttı açıkçası. yedi doksan beşten sekiz yüz altmış üçe ben daha da aşağı düşeceğini düşünüyordum bu okulun ama demek ki şeye göre değişiyor. Yıl yıl değişiyor. Bazı yerler bayağı oynuyor arkadaşlar. Mesela Fatih Sincan'mış orası gerçi pardon da. Mesela Gazi Anadolu bakın yüzde ikide alırken yüzde on bir ile almış. Bu ne demek? Te, okulu tercih eden az kişi var anlamına geliyor yani. Burayı az kişi tercih etmiş ki yüzde dokuz oynamış birden. Evet şöyle Hasan Ali Yücel on birden on üçe gelmiş. Bunlar zaten bu yaptığım, size sunduğum listeler, yani internette her yerde olan listeler, ekstra özel listeler değil tabii ki. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Ne yapıyoruz? Özetleyecek olursak.
Evet, yarından itibaren tercihlerimiz başlıyor. Ee, beş tane yerelden okul, on tane merkezi sınava göre okul, beş tane de pansiyonlu okul tercih edeceğiz. Ee, olmanızın gerekmediğini, yani mecbur Ankara'da olmanız da gerekmiyor. Ee, ders katsayılarının birbirine çok yaklaştığını söylemiştik. Ya Türkçe, matematik, fenin. Okulların yüzdelik dilimleri birbirine, yani alma oranları arasında en fazla oynadığı, yani diğer okullar, aşağıdaki okulları saymazsak üstteki okullar için soran arkadaşlar için en fazla yüzde ikiye kadar oynuyor. Maksimum o da ki çok fazla örneğin olmadığını kendiniz de gördünüz. Ee, üç tane pardon iki tane nakil, nakil hakkınız olacak tercihlerden sonra, o nakil haklarınıza göre de tekrardan tercih yapacaksınız. Ee, benden bu kadar herhalde, tercihi nasıl yapılacağını yeterince izah ettim gibi geliyor. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve iki bin yirmi üçü de burada bitirmiş oluyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Evet. Görüşmek üzere. Kapatamıyorum. Kıyamadı bana. Kapan. Kapan susam kapan.